Devletleri?
Kim midir? Vallahi bu konuda çeşitli söylentiler vardır. Aslında kim oldukları belli değil.
Ne diyor bu hocam?
Pek belli değilmiş.
Belli olmayan ne?
Balkan devletleri canım. Bu devletler gayet geniş olur.
Kaç tanedir?
Oo, çok kalabalıktır. otuz kırk tane kadar vardır.
Hocam otuz kırk diyor.
Olur, Olur mu efendim, ben söyledim, yüz yüz elli tanedir diye.
Bazen iki yüze kadar çıktığı görülmüştür.
Ne anlatıyor bu?
Vallahi gayet iyi anlatıyor. Aferin Şaban.
Savaşa gel, savaşa!
Hayrola, savaş mı çıktı?
Allah korusun, hemen gidip ekmek alayım.
Oğlum, Balkan Savaşı, Balkan!
Ha, Balkan Savaşı. Bu çok müthiş bir savaştı. Ortalığı kan götürüyordu. Yaralılar inim inim inliyorlardı.
Vah zavallılar, bari biri çıksa da şunları hastaneye götürsün.
Bırakın hastaneyi, savaşa devam!
Hastaneyi bırakıp savaşa devam ettiler. Çocuklar ortalıkta perişan baba baba diye bağırıyorlardı.
Vah yavrularım.
Birden atlılar çocukların üzerine dört nala gelmeye başladılar.
Ç- çekin, çekin çocukları aradan!
Çekemiyorum, atlılar geliyor.
Kim koydu o çocukları savaşa?
Vallahi ben koymadım ya.
Ben size demedim mi çocukları savaşa sokmayın diye? Bakın şunlara Mahmut Paşa, yani Paşa Mahmut, şey, Hoca Paşa, Paşam, Paşam! Bu Balkan Savaşı'nda çocuklarla paşalar birbirine çok karıştı Mahmut Paşa! Şey, Mahmut! Ay eyvah, fenalaşıyorum! Ne zaman bu sınıfa gelsem bana bir şeyler oluyor! Müsaadenizle!